Başbakan grup toplantısında ellerini açarak Allah'a dua etti ve şunları söyledi. Bu ülkenin başbakanı olarak
Maşallah.
Maşallah, maşallah, maşallah. Başbakanı görüyor musun? Müslüman evladına helal olsun. Maşallah.
bu ülkenin başbakanı olarak ifade ediyorum ki Dicle'nin kenarında kurdun kaptığı koyun bile benim mesuliyetim altındadır. Soma'daki her bir şehit benim özbeöz kardeşimdir.
Helal.
O şehitlerimizin evlatları bizim evlatlarımızdır. Biz onlara şehit dedik. Ya Rabbi o kardeşlerimizi sen de şehit olarak kabul et diye yalvarıyoruz dedi.
Maşallah.
Maşallah. Maşallah. Ben görebiliyor muyum o resmi, şey, film?
Şu an yok hocam. Bakalım inşallah.
Filmi veya resmi göndersinler göreyim.
İnşallah.
Tamam inşallah.
Tayyip Hocam görüyor musunuz? Hazreti Ömer'den örnekler veriyor.
Evet.
Ya kardeşim çileyle büyümüş adam. Bizim devrimizin insanı. Hep beraber o devrin acısını çektik.
Evet.
Onun için bak onu bildiği için bayağı kararlı. Adam çıkıyor höt höt diyor. Ya kardeşim seni dinler mi ya? Ne acılardan çilelerden geçti o insan.
Evet hocam inşallah.
Ne acılardan çilelerden geçtik. Allah bize iktidarı nasip etti elhamdülillah.
Maşallah.
Büyük bir nimet.
Maşallah.
Allah'ın verdiği nimete nankörlük olmaz. Ya bütün Müslümanlar bu günleri bekledi ya Türkiye'de. Bütün millet bu günleri bekledi. Tayyip Hocam başbakan oldu, milletin nefesi kesildi ya. Bunda bir iş var dediler yani, değil mi?
Evet.
Ya ben mümkün değil değil. Ya hop oturup hop kalktı millet. Bir hapse soktular, bir hapisten çıkarttılar, bir şey oldu dediler, bilmem ne falan.
Evet.
Asarız, keseriz, biçeriz falan. Cumhurbaşkanı çıktı, cum dediler şeyden çıkaracağız dediler. Cumhurbaşkanlığı köşkünden çıkaracağız dediler.
Evet.
Karısını da onu da gidip çıkaracağız dediler. Ya demek kadın yapar mı? Yapar bunlar yani. Böyle günlerden geçtik. Adamlar unuttu bunu.
Evet.
Şimdi de göndermenin peşindeler. Ya sen diyor Cumhurbaşkanı ol da bir git hayırlısıyla. Hayır. Başbakan olacak geriden.
İnşallah hocam.
Ne dediysem o.
İnşallah.
İnşallah hocam.
Anne de yanımda yani. Allah'ın izniyle anne de beni destekliyor.
Evet inşallah.
Konu bitti.
Evet.
Çakı gibi bir kadro, yobaz olmayan aralar. Yobaz bu sefer aralarına sokmayacağız.
İnşallah.
Çakı gibi bir kadro, fırtına gibi esecek Tayyip Hocam.
Çok iyi olur hocam inşallah.
Fırtına.
Süper inşallah.